İyi günler. E, F S otuz kırk fo- çok fonksiyonlu A dört yazıcının e, network e, bağlantısını anlatacağım. C D'mizi takalım. E, C'den bilgisayarıma girerek çalıştıralım.
Hı, hocam merhaba.
Install Surf diyelim.
Süpersin.
Expand Mode diyelim.
Tamam, logları sil. Şimdi şöyle anlatayım hocam.
Buraya F S otuz kırk modelimiz gelecek. Eğer göremiyorsa e, internet kablosunu çıkartın, tekrar takın.
Beş tane soru doğru.
Bu I P'yi aklınızda tutun. Şu an bu I P değil de şu an göremiyorsunuz. Eee sizin kendi cihazınızın kendi I P'si olacaktır. Oradan aklınızda tutun. Next diyelim. Next diyelim. Install diyelim. Kurulum e, süresi bilgisayardan bilgisayara değişebilir. Print test sayfası, yani test sayfası yazdırmak istiyor musunuz? Tamam diyelim. Finish diyelim. Buradan toner seviyemizi görebilirsiniz. Şu an çıktı veriyor. Toner seviyemiz yüzde yüz. Buradan da I P'nizi görebilirsiniz. Buradan sadece çıktı alabilirsiniz. Bu yöntemi yapabilirsiniz. Eğer tarama özelliğini kullanmak istiyorsanız I P'nizi yazacaksınız. Buraya girin. Oturum açmayı göreceksiniz. Oturum açmaya girin. Admin sıfır sıfır. Buraya giriş şifresi. Parolayı hatırla yapın için daha iyi olur. Temele girin. Buradan A girin. A'dan bunu e, statik yapacağız. Yani sabit bir I P yapacağız. Buradan I P'mizi girdik. Az önceki e, I P'mizi girdik. Buradan da kapalı yaptık bunu. Bunu iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır yapalım. Başlata tıklayın. C M D yazın. Enter'a basın. I P config yazın. Buraya e, sizin farklı olabilir. Her bilgisayarda farklıdır bu.
Buradan hepsini yazdıktan sonra göndere basın. Şu an cihazı kendinden yeni başlatmaya çalışıyor. Sonra buradan adres defterine girin, irtibatlara girin. İrtibat ekle deyin. Buradan ad gireceksiniz. Adı tarama diye girin. Host adı. Şu C M D açıktı herhalde. Host name yazın.
Evet, evet.
Her bilgisayarda farklıdır. Yolu tarama diye yapın. Oturum açma adı. Başta tıklayın. Denetim masasına girin.
O da o limonu altı aya
E, kullanıcı hesaplarına girin.
Evet.
Buradan kendi adınız her bilgisayarın farklıdır.
Yok. Altı ay dört kişi.
Bilgisayarınızda bir şifre olması lazım. Bilgisayarda bir şifre oluşturun. Şu an benim bilgisayarda şifre var. Kendiniz buradan e, denetim masasından kullanıcı hesaplardan şifre oluşturabilirsiniz.
Benim değerlendirdim. otuz yirmi. Dört kişilik.
Bu altı doldurmanıza hiç gerek yok. Bu altı doldurmayacaksınız. Göndere tıklayacaksınız.
Ama şimdi sen
Hatırlamanıza gerek yok.
senin arabayla
E, tarama fonksiyonunu yapmak için e, cihazın başına geçin. E, sol tarafta gönder tuşu var. Gönder tuşuna basın. Sonra adres defteri var. Yukarıda o da bir tuş. Ona basın. Ondan sonra ekranda dosyanızın adı verecek. Örneğin tarama diyecek başta. Sonra OK tuşuna basacaksınız. basacaksınız. Sonra e, bir şey daha gelecek. Bilgisayarınızın adını gösterecek. Host diyeyim yani. Ondan sonra bir daha OK basacaksınız. E, sonra yeşil büyük tuşa basacaksınız. Tarama işleminizi bilgisayarınıza aktaracak. Bilgisayarınıza da C'den, bilgisayarıma girin, C'den tarama diye bir klasör oluşturun. Sağ tıklayın, özelliklerden paylaşım açın bunu. Paylaşım deyin. Paylaş deyin. Bu kadar. Yani e, bu fonksiyonunuzu buradan kullanabilirsiniz. Network. Artık ayarlarına girerek buradan da varsayılan olarak atayabilirsiniz. İyi günler.